Ay ben, ah sen, o ben. Kahvaltı hazır kızlar.
Yalan! Hazır değil. Yalan!
Anne ne yaptın zannediyorsun?
Gazete okuduğumu zannediyorum.
Onu demiyorum. Kızlara seslenirken niye araya giriyorsun ki?
Yavrum, ben bir kaynanayım. Benim görevim bu. Araya girmek.
Günaydın, hoşça kalın ve bye.
Ay ben, ay ben kızım çabuk gel buraya. Kahvaltı etmeden çıkmak yok.
Anneciğim mümkün değil, çok geç bile kaldım, çıkmam lazım.
Bana bak. Bu acele ettiğine göre kursa falan gitmiyor.
Anne yapma ya.
Anne esas sen yapma. Tabii ki de gitmiyorum. Akşama görüşürüz.
Ay, ay. Anne ne olacak bu kızın sonu? Çok üzülüyorum vallahi.
Hangi kızın sonu ne olacak hayatım?
Ha, günaydın hayatım, günaydın.
Ben de sana günaydın hayatım da hangi kızın sonu ne olacak? Ben de onu merak ettim doğrusu. <laughs>
Ee,
Hayatta her şeyi anladın da sanki.
Yavrum anlatsana ya hangi kızım? Belki benim de üzülmem icap edecek.
e, niye? Ne yapacaksın ki?
Niye hayatım ne yapacaksın ki ne demek ya? Belki ben de üzüleceğim. Hangi kızımız için üzülüyorsun? Onu soruyorum yani.
Ee, şey için üzülüyorum. Hmm.
E, Juju için üzülüyor.
Ay, niye evde kaldığı için mi yine?
Hop kulaklarım çınlıyor. Kim evde kalmış lan? Ben mi?
Yok ben.
Sen gerçekten ben evde kaldım diye mi üzülüyorsun ablacığım?
Ee, şey aslında yani malum <laughs> günaydın.
Ah canım benim, yani Ayben'in sabah kahvaltı yapmadan deli bir kara kaçan gibi evden kaçışına üzülmüyorsun öyle mi? Ha!
Ay ben kahvaltı etmeden kara kaçan delirmiş.
Heh, bobinler yandı nihayet.
Aferin Juju. Beğendin mi yaptığını?
Oy beğendim tabii. Baksana ne şeker olmuş.
Ay ben kara kaçan okula gitmeden kahvaltı etmeden delirmek, evden kaçmak.
Günaydın. Ne oluyor, neye gülüyorsunuz?
Ay ben kara kaçan okula gitmeden kaçmak, kahvaltı etmeden gitmek.
Baba, kim paralize etti seni böyle?
Klink.
İşte jeton yeni düştü.
Ay ben yaktım ulan çıranı, yaktım. Hadi lan durmayın, yürü, yürü.
Hedef belirlendi.
Ay ben! Ciğerini sökeceğim oğlum. Çık, çık hadi.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.